Elma ile gelen arkadaşlık. Merhaba, ben Çağıl. Anneannemin yaşadığı şehre yeni taşındık. Artık yeni bir okula gideceğim. Bu şehri çok seviyorum. Burada çok güzel bir oyun parkı ve birçok meyve ağacı var. Ben meyve bahçesinde oyun oynamaya bayılırım. Yaşasın! Bugün anneanneme yemeğe geldik. Hoş geldin Çağıl. Artık daha çok birlikte olacağız, dedi. Ama burada hiç arkadaşım yok anneanne, dedim. O da bana, üzülme Çağıl, burada da birçok arkadaşın olur, dedi. Yemekten hemen sonra bahçeye çıktık. Anneannem ile top oynadık. Çok gol attım. Gol, gol, gol. Ama anneannem biraz yorulmuştu. Çağıl, ben çok yoruldum. Biraz dinleneyim. Sen oyna burada, dedi. Tamam anneanneciğim, dedim. Bahçede kocaman bir elma ağacı vardı. Ağaçtaki elmalar çok güzel görünüyordu. Yerden bir sopa alıp elmalardan birini düşürmeyi denedim. Of, bir türlü olmuyordu. Ağaca çıkmaya karar verdim. En alçak dala sıkıca tutunup ağaca tırmandım. Elmalara yaklaşmıştım ama uzanamıyordum. Aşağı bakınca çok korktum. Aşağıda inemiyordum. Ağaçta kaldım. Anne, baba, anneanne yardım edin diye seslendim. Biraz bekledikten sonra birinin bana seslendiğini duydum. Ağaçta mı kaldın? Korkma, ben hemen annemi çağıracağım, dedi ve gitti. Annesi geldi ve merhaba ben Aynur, şimdi seni tutacağım ve aşağı indireceğim, dedi. Sonra elini tutmamı istedi ve belimden tutup beni ağaçtan indirdi. Çok teşekkür ederim Aynur teyze. Rica ederim. Bak, bu oğlum Yağız. Bana Yağız haber verdi. Teşekkürler Yağız. O sırada anneannem ve annem de geldi. Demek komşularımızla tanıştın Çağıl. Evet anneanne, Aynur teyze ve Yağız beni ağaçtan kurtardı. Annem, ağaca tırmanırken biraz dikkatli olmalısın, dedi. Annem haklıydı.
Annem Aynur teyzeye ve Yağız'a teşekkür ederek onları eve davet etti. Annemin yaptığı keki komşularımızla birlikte yedik. Sonra arkadaşım Yağız ile birlikte oyuncaklarımla oynadık. Bu şehirdeki ilk günümde yeni bir arkadaşım oldu bile. Yağız çevresini dikkatle dinliyor ve her şeyi aklında tutuyor. Bahçedeki ağaçların türlerini ve yerlerini ezbere söylüyor. Evleriyle okul arasındaki yolu çok iyi biliyor. Yağız ile aynı sınıftayız. Öğretmenimiz Yağız'a sınıfı ve okulu elinden tutup dolaştırarak öğretmiş. Tüm eşyaların sabit bir yeri var. Böylece Yağız sınıfı çabucak ezberlemiş. Hiçbir şeyi unutmuyor. Eşyaların yerlerini değiştirirken Yağız'a haber vermemiz onun işini kolaylaştırıyor. Yağız sesler konusunda uzman. Duyduğu her sesin neyin sesi olduğunu hemen anlıyor. Onunla birlikte okula gitmek çok eğlenceli. Yolda yürürken duyduğumuz seslerin nereden geldiğini tahmin etme oyunu oynuyoruz. Öten kuşun hangi ağaçta ve büyük bir kamyonun ne kadar uzakta olduğunu sesini dinleyerek anlamaya çalışıyoruz. Yağız ile okuldan sonra da bahçede oyun oynuyoruz. Beraber şarkı söylüyoruz. Anneannem bize kitap okuyor, masal anlatıyor. İşte anneannem yine seslendi. Çağıl, Yağız geldi. Hemen onun yanına koştum. Yaşasın, Yağız, hoş geldin. Anneannem bize hangi masalı anlatacak çok merak ediyorum, dedim. Yağız da bana, ben de çok merak ediyorum, dedi. Anneannem masala başlamadan, evet, bugünkü masalın adı Elma ile gelen arkadaşlık, dedi.